Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni halka arz edilen şirketlerin finansal durumlarını incelediğimiz videolara devam ediyoruz. En son gelen halka arzlardan biri Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arz bilgilerini daha önce bir shorts videosu olarak paylaşmıştım. Orada taslak izahname üzerinden konuşmuştuk. Onaylı izahname gelince netleşen ve değişen bilgiler oldu. Öncelikle bunları konuşacağız. Daha sonra fiyat tespit raporu üzerinden şirketin finansal durumunu inceleyeceğiz. Şirketin ne iş yaptığına bakacağız. Olumlu ve olumsuz taraflarını da tabii konuşacağız. Başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle tarih netleşti. 30 Kasım 1 Aralık tarihlerinde, yani haftaya Perşembe ve Cuma günleri olacak. T1 T2 kullanılamayacak. Yani eğer bir hisseyi satıp onun parasıyla alacaksanız en geç çarşamba günü satmanız lazım ki cuma günü para hesabınızda olsun ve arza katılabilirsiniz. Yoksa nakit paranızla Perşembe ve Cuma günü istediğiniz zaman saat 9 ila 17 arasında alabilirsiniz. Fonun kullanım yerine bakıyorum. %3-4 Aqua City projesinde yer alan F2 bloğun inşaatı yazıyor. Onaylı izahname gelince burada da değişiklikler oldu. Gördüğünüz gibi bu %3-4'lük kısım dışındakilerin tamamı borçların ödenmesine yönelik. %87-90 kısa ve uzun vadeli finansal borçların ödenmesi, %5-10 ilişkili taraflara olan borçların bir bölümünün ödenmesi. Sadece fonun kullanım yerlerine baktığımız zaman şirketin borçluluğunun yüksek olduğunu görebiliyoruz. Özellikle de ilişkili taraflara olan borçların bir bölümünün ödenmesi kısmına bakalım. Bunu finansal tabloda da göreceğiz. Tahsisat gruplarında %70'in yurt içi bireysele ayrıldığını, dolayısıyla 290 milyon lottan 203 milyon lotun bireysele verileceğini görüyoruz. Peki kaç lot gelir arkadaşlar? Son arzlarda artık 3 milyon gibi katılımlar normal olmaya başladı. 3 milyonun altına düştüğü oluyor veya katılım 3 milyon civarında olsa bile katılanlar daha az yazabiliyor. Bu yüzden ben her zamanki gibi garanti olsun diye 95-100 lot gibi yazmayı düşünüyorum. Ama eğer 3 milyona göre düşüneceksek 67-68 lot anca gelebiliyor arkadaşlar. Garanti olsun diye fazla yazmaktan zarar gelmez diye düşünüyorum. Nasıl olsa para iade ediliyor. Halka arz iskontosu da dikkatimi çekti arkadaşlar. %10 biraz düşük kalıyor. Genelde %20-25 gibi oranlar oluyor. Son olarak gelen bir bilgi de katılım endeksine uygun değildir arkadaşlar. Eğer katılım endeksi hassasiyetiniz varsa, sadece katılım hisselerini alıyorsanız bu arza katılamayacaksınız. Arkadaşlar şirket 2010'da Ankara'da kurulmuş Denizli Yeşilkent İnşaat ve Turizm İşletme adıyla 2012'de merkezi Denizli'ye taşınmış ve şirketin unvanı Batı Ege Gayrimenkul Geliştirme ve Ticaret olarak değiştirilmiş. Son olarak 2023'te şu anki adı olan Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'ni almış. Sermaye yapısına geldiğimizde arkadaşlar, hakim ortağı hepimizin bildiği Sinpaş Yapı Endüstri Anonim Şirketi. En yakın ortağı da %41 ile Denizli Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Portföy hakkında bilgilere geliyoruz arkadaşlar. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarının evleri, arsaları, projeleri vesaire olduğu için bunlara portföy deniyor. Yani şirketin mal varlığı genelde gayrimenkuller olduğu için bu gayrimenkul portföyünü gösteriyor. Şirketin portföyü 3 milyar liranın biraz üzerinde ve tamamı Denizli'de. Portföyünü kiralama veya satış amaçlı elde tutulan tamamlanmış bağımsız bölümler, arsa ve araziler ve projeler olmak üzere 3 ana kategoriye ayırmak mümkündür. Yani arkadaşlar tipik bir gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi olduğunu söyleyebiliriz. Burada da portföyünü daha detaylı bir şekilde kalem kalem anlatıyor. Bilançosuna geldiğimizde son olarak 2023'ün 3. çeyreğini görüyoruz arkadaşlar. Dönen varlıkları 2020'de 63 milyon lira, 2021'de 68 milyon lira, 2022'de 72 milyon lira, 2023'te 261 milyon lira olmuş. 2023'te çok ciddi bir artış olmuş dönen varlıklarında. Ondan önceki yıllarda pek bir artış yok. 2023'te neden bu kadar arttığına baktığımızda ağırlıklı olarak stoklara bağlı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Stoklar 2020'de 45 milyon, 2021'de 39 milyon, 2022'de 26 milyon, 2023'te 180 milyon lira olarak devam etmiş. Yani dönen varlıklarla ilgili her zaman söylediğim şey, dönen varlıklar duran varlıklara göre ikinci planda kalır. Çünkü bu kadar artması genelde stokları eritemediğini gösterebilir. Burada da bunu rahatlıkla görüyoruz zaten. Duran varlıklara geldiğimizde de yine 2020'de 528 milyon, 2021'de 946 milyon, 2022'de 1,5 milyar, 2023'te 2,1 milyar. Dikkat ederseniz burada o kadar ciddi bir artış olmamış. Dönen varlıklar 2022'den 2023'e yaklaşık 3-4 kat artarken duran varlıklar %20 kadar artmış. Toplam varlıklarda duran varlıklara daha çok paralel olmuş. 2020'de 591 milyon, 2021'de 1 milyar, 2022'de 1,5 milyar, 2023'te 2,3 milyar lira. Kısa vadeli yükümlülüklerine bakıyorum. 2020'de 614 milyon lira, 2021'de 885 milyon lira, 2022'de 704 milyon lira, 2023'te 661 milyon lira olarak gerçekleşmiş. İlişkili taraflardan ticari borçlar kısmına geliyorum arkadaşlar. Bu kısa vadeli halka arz fonunun kullanılacağı yerlerden biri olduğu için göstermek istedim. 2020'de 1 milyon, 2021'de 1 milyon, 2022'de 1,1 milyon, 2023'te 3,3 milyon olmuş. Burada bir artış var. Yine şöyle devam ediyorum. Uzun vadeli yükümlülüklere geldiğimde de Öncelikle 2020'de 257 milyon, 2021'de 521 milyon, 2022'de 533 milyon, 2023'te 889 milyon lira olmuş. Burada da aynı şekilde ilişkili taraflara diğer borçlar 2020'de 113 milyon, 2021'de 182 milyon, 2022'de 203 milyon, 2023'te 484 milyon olmuş. Bu borç artışlarını telafi etmek için de kullanılacak. Yani yükümlülükler kısmına sonuç olarak baktığımızda toplam yükümlülüklerde yazıyor. 2020'de 871 milyon, 2021'de 1.4 milyar, 2022'de 1.2 milyar, 2023'te 1.5 milyar. Öz kaynaklarına bakıyorum arkadaşlar. 2020 ve 2021'de negatif. 2022'de 346 milyon, 2023'te 840 milyon. Öz kaynakları kötü değil arkadaşlar. Zaten şirketin mal varlığı ağırlıklı olarak gayrimenkullerden oluşuyor. Gayrimenkullerdeki fiyat artışlarını da hepimiz biliyoruz. Ödenmiş sermayesi 2020 ve 2021'de 5 milyon, 2022'de 500 milyon arttırmış, 2023'te 525 milyonla çıkarmış ödenmiş sermayesini. Net dönem karına bakıyorum. 2020 ve 2021'de zararda arkadaşlar. Bu parantez içinde olanlar zarar ettiğini gösteriyor. 2022'de 243 milyon, 2023'te 469 milyon lira yapmış. Öz kaynaklarına göre karı kötü değil. Öz sermaye karlılığı dediğimiz gösterge bu şirkette iyi. GYO'larda zaten bu %50-60'ın altına düşmüyor genelde. Bu açıdan iyi. Her ne kadar borcu yüksek de olsa ve geçmiş yıllarda zarar da etmiş olsa şu an iyiye gittiğini görüyorum. 469 milyon lira kar 3 çeyreklik olan bir şey. Bunu yıllıklandırdığımızda 600 milyon lirayı geçiyor. Yani 840 milyon lira öz sermaye ile 600 milyon liranın üzerinde bir kar gayet güzel görünüyor. Özellikle de 2022'de 243 milyonken 2023'te 600 milyonu geçmesi güzel. Karını bu şekilde arttırdığını görüyoruz. Ben yine de bu kadar borçlu olmasını tercih etmezdim. Çünkü zaten gayrimenkulleri satsa yine gayrimenkullerdeki fiyat artışı belli. Ayrıca kiralama işlemleri de var. Kira ücretleri de doğal olarak artıyor. Şimdi gelir tablosuna geldim arkadaşlar. Birçok şey yukarıda zaten yazıyordu. Burada esas göstermek istediğim şey esas faaliyet karı. Esas faaliyet karının sürdürülebilirlik açısından çok önemsiyorum. Çünkü bazı çeyreklerde mesela bir şirketin karı çok yükselmiş oluyor. Ama faaliyet raporuna baktığımızda mesela bir arsayı sattığını görüyoruz veya bir araç filosunu sattığını görüyoruz. Her çeyrekte mal varlığını satamayacağına göre sürdürülebilirlik açısından esas faaliyet karı, asıl yaptığı işten kazandığı para önemli oluyor. Burada da sadece 2023'ün ilk 3 çeyreğinde esas faaliyet karını gösteriyorum, 50 milyon lira. Net dönem karı 469 milyon lira. Yani 469 milyon liranın sadece 50 milyon lirası esas faaliyet karından gelmiş. Bu da gördüğünüz üzere oldukça düşük kalıyor. Ben bunun her ne kadar bu sene karını arttırmış olsa da sürdürülebilir olamayacağını düşünüyorum. Zaten dönem karı 2022'nin 3. çeyreğinde 45 milyon, 2023'ün 3. çeyreğinde 469 milyon. Yani 10 katından bile fazla.
Her sene bu kadar arttırması mümkün görünmüyor bence. Tabii benim kaçırdığım bir şey varsa bunu da yorumlarda belirtirsiniz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve faydalı bulduysanız başkalarıyla da paylaşmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.